Kaç defa anlattım amirim. Ne iftiralara uğradı bu adam, ne iftiralara. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yeminle bir namussuzluğum olmadı yahu. Allah belamı versin ki yapmadım.
Konuşma, hadi yürü.
Amirim ben ona kendi evladım gibi baktım. Allah belamı versin ki yapmadım.
Ne yapmış mı?
Ya bak ben ona kendi öz evladım gibi baktım.
Üvey kızını taciz etmiş. Şerefsiz pislik.
İnsan çocukken eline gelen birine öyle bir şey yapar mı hiç? Yahu anasını kıskanıyor da ondan öyle yapıyor amirim.
Hadi içeride anlatırsın derdini.
Yahu iftira vallahi. Memur bey, vallahi ben öyle bir şey yapmadım. O mendebur iftira atıyor bana efendim, iftira.
Demek iftira atıyor.
Aynen. Yani bu adam namuslu, dürüst, şerefli bir insandır. Öyle tiksin şeyleri asla yapmaz efendim, yapmaz.
Yani şimdi sen kızın dilekçesinde yazan hiçbir şey yapmadın öyle mi?
Katiyen hepsi iftira.
Kızı banyo yaparken gözetlemedin.
Yok, ne gözetlemesi, o da nereden çıktı?
Giyinip soyunurken aniden odaya da dalmadın.
Vallahi yalan.
Mutfakta sıkıştırıp öpmek de istemedin.
Hepsi iftira, yalan.
Ona hediyeler de almadın.
Issız bir yere çağırıp buluşmak da istemedin.
Meyve suyuna ilaç tatmadın.
Kıza tecavüz etmeye de kalkmadın yani, öyle mi? Hepsi mi yalan ulan? Hepsi mi uyduruyor bu kız?
Efendim, sorduğunuz bütün sorulara içtenlikle yanıt verdim. Müsaade buyurursanız artık gidebilir miyim efendim?
Tabii tabii. Sana bir taksi çağıralım biz.
Sağ olun, çok sağ olun vallahi.
Otur lan otur. Nereye gidiyorsun?
Acelen ne koçum? Daha savcılığa çıkartacağız seni. Artık salar mı, tutuklar mı ona savcı karar verecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.